Herkese merhaba. Caps Lock'la girişim ve teknoloji dünyasının haftalık gündemine hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Müthiş haberlerle umut başlıyor.
Ee, gerçekten müthiş bir haberle başlıyorum. Ee, Startup Center'ımın e, Covid on dokuz dönemindeki bir e, Türkiye yatırım raporu vardı. Biz bunu güzel bir yazıya dönüştürdük, raporu yorumladık.
Evet. Hı hı, hı hı.
Ee, onu hemen çok küçük bahsedeyim. Siz ayrıntıları görmek istiyorsanız isterseniz Instagram'daki içeriğimizi, isterseniz sitedeki içeriği tüketebilirsiniz.
Hı hı.
Bu rapor iki bin on dokuz Ocak-Ağustos arasıyla iki bin yirmi Ocak-Ağustos arasını, e, karşılaştırıyor. Tam dört kat art-, artmış şeyimiz, yatırımlarımız.
Tam tersini beklerken bence gayet güzel.
Aynen öyle. Ee, çok küçük şeyden bahsetmek gerekirse yatırım adedine göre en çok SaaS girişimler yatırım almış. Tam on altı SaaS girişim almış. Yatırım miktarına göre baktığımızda ise e-ticaret kategorisi en çok yatırım alan, e, dikey.
Hı hı.
Bu da zaten Vivens buradaki en büyük aslında, e, domine etmiş tarafta. Sadece kendi başlarına yüz otuz milyon dolar yatırım aldılar. Totalde e-ticaretin bu dönemde aldığı, e, yatırım miktarı zaten yüz otuz sekiz milyon dolar. E, o yüzden Vivens biraz toparlamış ortalığı. E, şimdilik böyle iki küçük bilgi vereyim. Siz detaylar için isterseniz Startup Center'ımın, e, detaylı raporuna bakarsınız. O da sitemizde zaten var. İsterseniz bizim in-, Instagram'dan içerikleri hızlıca tüketebilirsiniz.
Ama Instagram'daki içeriğe gelip okuyup like atıp siteye gidenlere ne diyoruz?
Bir de ne diyorlar?
İyi ki varsınız.
<laughs> İyi ki varsınız.
<laughs> Cumartesi sabahın köründe biz bu işi sizin için yapıyoruz işte diyoruz.
Tamam, okey, güzel.
Diyoruz.
Peki.
Ben kendi haberimle devam ediyorum. Albaraka Garaj yeni dönem startuplarını duyurdu.
Hı hı.
Yaklaşık otuz dört startup ön hızlandırma programına geçmişti zaten Albaraka Garaj'ın ve yirmi isim demo day yaparak dokuz aylık bir hızlandırma programından yararlanacak. Yani yirmi ismi saymaya gerek yok. Bunu web sitemizden zaten e, girip okuyabilirsiniz.
Hı hı.
Artı bizi Instagram'da takip ediyor olsaydınız zaten storylerde hepsini tek tek görebilirdiniz.
Aynen öyle. Hepsini tek tek. Ee, aynen öyle.
Etiketlemiştik.
Geçeyim mi diğer habere?
E, geçebiliriz ya.
Ana-, Anadolu Sigorta'dan aslında çok beklenmedik bir şey desem yanlış olur mu? Çünkü biz her zaman burada bu dijital sigortacılık ürünlerini hep konuştuk yurt dışında. Türkiye'de keşke olsa dedik.
Hı hı.
Ee, aslında bu sigortacılığın ne kadar zor olduğunu, biz seninle bir o hastaneye gittiğimizde ne kadar zorlandığımızı falan hep bütün, hep bütün hepsinden bahsettik.
Evet.
Anadolu Sigorta sessiz sedasız bir uygulama çıkarttı.
Hı hı.
Juno diye.
Hı hı.
Juno sana bana, yani on sekiz otuz beş yaş arası bu genç kitleye, e, hitap eden, oradaki o kitle, biz aslında biraz daha sigortacılıkla aramız yok ki bizim.
Evet.
Daha yapmıyoruz. Ne araba sigortası ne kişisel sigorta.
Ya ölmeyiz daha diye.
Aynen.
Beni arayanlara ben böyle dedim. Ben bu sene ölmeyi düşünmüyorum.
<laughs> İşte bu arkadaşlara hitap eden ve çok iyi hitap eden bence bir ürün. Reklam değil, yine baştan söylüyorum. Çünkü reklam gibi öveceğim hoşuma gittiği için. Ee,
Ya reklam olsa Anadolu Sigorta renginde giyinirdik yani.
aynen öyle. Rengi ne Anadolu Sigorta'nın? Helal lan sana.
Lacivert beyaz. Anadolu Sigortalıyım ben.
Ha, tamam.
<laughs> Hala mı reklam değil?
Tamam. <laughs> Hala mı değil?
<laughs> Yani değilse bile önümüzdeki hafta falan olabilir.
Ve evet, I B A N'ımızı veririm. Verelim. Ee, tamam. Uygulamaya dönüyorum. Juno mobil uygulama üzerinden senin bu dijital, e, dijital demişim, sigortacılık ürünlerini hızlıca alabileceğin, herhangi bir kağıt işlemine e, gerek duymadan e, bu sigortalardan yararlanabileceğin bir uygulama. Şu an sadece Kırılır Mırılır isminde bir ürünü var. O da telefon ekranı kırılması için ayda on bir liradan başlayan.
<laughs> Ürün isim, ürün isimleri böyle olacaksa ben net indiririm yani.
Güzel değil mi? Ama bak diğer isimleri şu an tek bu var ama <laughs> ileride şey olacak işte, e, senin evcil hayvanın için bir tane gelecek. Ee,
Ölürsün mü ölürsün sigortası.
gibi aynen yani hep böyle isimler çok gençlere hitap eden.
<laughs> Çok tatlı, bravo.
Ben indirdim.
Bravo.
İlk bu kırılır mırılırı direkt denedim.
Aa.
Çok iyi bir teknoloji var. Aynaya tutuyorsun. Ön kamerasını açıyor. Ekranda kırık var mı diye ölçmek için. Ve böyle işte benim bilmediğim Q R kodlu, M R kodlu bir şeyler yapıyor kendi. Işığını açıp kapatıyor falan. Ve ekranın kırılıp kırılmadığını ölçüyor. Diyor ki tamam. Ekranın bu mudur? Budur. Tamam şimdi başlamıştır filan. Her şeyi dijitalden bir dakikada hallediyorsun. Çok güzel ürün ya. Çok hoşumuza gitti. Detaylı.
iPad'i de yap sen oradan.
iPad'de mi yapayım?
Aynen.
Varsa yaparız vallahi. O yüzden kutlarız. Ee, ben çok hoşuma gitti Türkiye'de böyle bir ürünün var olmasından.
Hı hı.
Bütün bu vizyonu, vizyona ve ürüne e, emeği bulunan herkesin eline sağlık. Zaten ayrıntıları dinleyeceğiz haftaya.
Evet.
Ee, Barış İnan'ı alacağız.
Hı hı.
Bu üründen sorumlu olan Anadolu Sigorta'da çalışan arkadaşımız.
Güzel iş ya. Çok tebrik ederiz.
Çok çok övdük ve çok uzun sürdü. Direkt kapatıyorum.
<laughs> Evet. Şimdi yine benim bir haberim var. Market soğutucularını dijitalleştiren Cooler Screens e, seksen milyon dolar yatırım almış.
Nasıl dijitalleştiriyor?
Ya bunu görünce ben de anladım. Bu cümleden inan bir şey anlamadım.
Aynen.
Ya marketteki bu dolaplar var, içeceklerin olduğu işte soğutucu, e, kaydırmalı şey, kızaklı veya açmalı kapak.
Soğuk dolaplar. Hı hı.
Onun ekranı komple dijital gibi düşün abi.
Tamam.
Ürünün görseli var, işte fiyatı var. Eee Bu buraya kadar okey ya, bunu dijital yapabilirsin. Bunda bir şey yok. Benim çok hoşuma giden şey, ürünün adını söylüyorsun sana mesela. Diyor ki şu ürün şu kaloride. Veya evet hangi ürün vegan diyorsun.
Ha öyle mi?
Bir akıllı sistem var orada. O çok güzel. Diyor ki şu ürün tamamen vegan. Bu ürün tamamen şu.
Aa çok iyi.
Bunu, bunu zaten e, reklam, evet dijital bir raf gösterme ötesinde.
Sadece sana dijital bir raf göstermiyor.
Zaten dijital raf gösterse onu reklam olarak satar.
Nedir ki? Aynen.
İşte atıyorum Powerade reklam verse Powerade'in altına bir led döşer bir şey. Okey.
Ama bunlar reklam da veriyor.
Reklam da veriyorlar. yüz elli markayla da anlaşmaları varmış hatta.
Abi süper ya.
Çok güzel iş. Yatırım alması o kadar normal ve doğal ki ben ben beğendim yani bu işi.
seksen milyon dolar yatırım çok iyi.
seksen milyon dolar.
İşte
Daha önce de almışlar burada. Totalde yüz milyon dolar yatırım almışlar.
çok önemli. Çünkü bu tarz reklam şeyleri, enstrümanları veya işleri bu market alanlarına giremiyor ya.
Hı hı. Evet.
Böyle girmiş ve çok cuk oturmuş ya. Çok hoşuma gitti benim.
Bir iddiaları daha var. Data toplamıyorlar ve dolayısıyla e, aynen dijital reklamcılıkta güvenli lanse edilen markalardan biri olma hedefleri var abi.
Hı hı. Ha. Çok iyi ayak abi. Yani çok iyi yerden yakalamışlar.
Güzel iş.
Güzel ürün.
Zayıf yerden vurdular bizi.
Değil mi?
Hemen gittik şimdi anlattık oraya. Powerade çok seviyorum ben.
<laughs> Kesinlikle.
<chuckles>
Ee, diğer bir haber, bütün dünyayı ve Türkiye'yi de içinde bulundurduğu için bizi de ilgilendirecek bir haber. Biliyoruz ki Instagram bu InstaShop özelliğini deniyordu.
Hı hı.
Özellikle Amerika'da belli başlı influencer veya belli başlı şirketlerle. Türkiye'de de sadece birkaç e, Facebook'a iyi para veren e, markalarla ortaklık olarak yapıyordu.
Büyük. Evet. <chuckles>
İşte Vestel, Trendyol, bla bla, hani bunların içinde olabilecek. Artık herkese açıldı.
Az önce biz denedik.
Az önce denedik, açılıyormuş.
Yeni bir sponsor gelirse mikrofonlarımızı Insta- Instagram Shopping'den satacağız.
<laughs> Öyle bir şey yapmayacağız da.
<laughs>
Ama ama bir an düşündüm.
Ama bir an düşündün.
Yani şöyle e, diyor ki Derya Matraş, bu Facebook'un Türkiye e, müdürü.
Hı hı.
Çok fazla zorlandı Covid döneminde bütün küçük işletmeler. Dolayısıyla herkese bir an önce açtık ki e, buradan daha hızlı bir şeyler satılabilsin.
Evet.
Çünkü zaten Facebook'un bütün o enstitü, bütün o altındaki markalarla e-ticarete biraz yakınlaştıklarını, küçük bir e-ticaret devi olduğunu farkındayız. E, bu adımla da herkes aslında ne satabiliyorsa veya bir şey satmak aklındaysa Instagram üzerinden bunu daha kolay yapabilecek.
Hı hı.
Küçük bir şey daha, bilgi daha. Artık I G T V'den satılma, yani ürün etiketleme I G T V'ye de geldi. Sen izlerken oradan işte yukarı kaydırıyorsun, ürünlere bakıp oradan direkt satın alabiliyorsun. Herkesin haberi olsun.
Instagram yakında para transferi de yaptığında süper app olacak abi. Yani çünkü artık YouTube, TikTok, Amazon hepsi burada gitti gidiyor.
Sanırım yapıyor bu arada. Türkiye'de değil.
Her şey heriflerin içinde yani.
Tabii canım.
Tek bu uygulamada. Sıkılacağım yakında Instagram'da.
Yok ya, sıkılamayız abi.
Apple'ın yeni iPhone'ları tanıtım tarihi belli oldu. on üç Ekim'de e, bu salı aynen e, Pasifik <laughs> saatiyle saat onda tanıtacak.
Bu salı.
E, yeni telefonlarda a, ekranlar tamamen değişiyor ve performansa galiba bayağı seslenecekler.
High Speed olarak adlandırıyorlar bu etkinliğin ismi.
E, evet. Aynen high speed. Hı hı. Ee, bakalım biz de takip edeceğiz zaten. beş nokta dört inç ile altı nokta dört inç arasında da ekran değişikliği olan cihazlar sunacaklar.
Ha.
Ben, ben eğer bu iPhone on iki almak isteseydim kesinlikle beş nokta dört alırdım.
Öyle mi? Sen o ufaklardan sevenlerden misin?
Evet abi. Ben yani evet ya çok büyük geliyor bu bana.
Ben de şu an iPhone normal, hani iPhone on oluyor. iPhone X'in boyutunu çok ideal buluyorum.
Hı hı, evet. iPhone X'in boyutu çok güzel çünkü.
Aynen.
Bende X R var ve yani büyük.
<laughs> Ee, bu arada bazı sızıntılar da var.
Büyük. Var.
iPhone on iki nasıl olacak diye. Ee,
Özellikle fiyatı ile ilgili birkaç bir şey gördüm.
aynen özellikle fiyatı. Şey doğru. Ay, yani iPhone on iki mini, iPhone on iki, iPhone iki Pro, iPhone on iki Pro Max. dört arkadaş gelecek.
Evet.
Çok uzun oldu.
Belki birkaç aksesuar da gelebilir.
Onu bilmiyorum. Sızıntılarda o var mı yok mu? Ama e, genelde işte bu Ultra Retina, X D R ekranı, Super Retina, X D R ekranı olacak. E, ve fiyatları bak Mini'nin altı yüz doksan dokuz dolar olacak. iPhone on ikinin yedi yüz doksan dokuz dolar olacak. yüz dolar fazla. iPhone on iki Pro'nun dokuz yüz doksan dokuz dolar olacak diyorlar. Peki iPhone on iki Pro Max'in?
bin iki yüz dolar mı?
Abi bin yüz dolar. Çok yani. Türkiye'de yirmi bin lira demek bu. Gelişi.
Yapma ya.
O yüzden ee, şimdiden krediler
İkimizinkini satıp bir tane alalım mı?
şimdiden kredi çekin. Parayı bekletin diyoruz. Ya böyle sızıntı.
Ya öyle bir şey demiyoruz tabii ki de.
Yok yok şaka. <laughs> Yok ya sızıntılar bunlar.
<laughs>
Ama genelde bu sızıntılar hep doğru çıkıyor. O yüzden.
Doğru çıkıyor yani. Ben bak ya ne kadar yüksek başlamıştım, düştüm. Onu söyleyeyim.
Neyse biz telefonları değiştirmeyiz.
Bizim telefona ben hemen kırıntı mırıntı sigortamı yaptırıyorum abi.
<laughs> Keyfimize bakıyor.
<laughs> İşte şimdi reklamdı bak.
Şimdi olsa güzel olurdu.
Şimdi reklamdı ama bedavaydı.
<laughs> Evet.
<laughs> Haberlerimiz bitti. Kendinize çok iyi bakın. Bizi özellikle Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. YouTube'da bin abone sınırını aştık. Bunu Instagram'da da çok yakında aşıyoruz. Büyüyoruz ya.
Güzel güzel.
Büyüyoruz.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Kendinize bakın. İyi hafta sonları ve sonrasında iyi haftalar.
Kendinize iyi bakın.